Efendim devam ediyoruz şimdi. Ekonomist Muhammet Bayram bizimle birlikte. Muhammet Bey hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Meltem Hanım. Yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi geçen hafta önemli bir gelişme vardı. Merkez Bankası kredi kartı ve ihtiyaç kredilerinde yapılandırma imkanının başladığını duyurdu. Şimdi biz Şilan'la tatildeydik biliyorsunuz. <laughs> Kredi kartlarında yeterince harcadık. Tatile gittik geldik. Borç yaptık elbette. Nasıl yapılandırılacak bu borçlar? Ee, aslında bu hesapla bir başlayalım <laughs> istiyorum.
Evet.
Konunun bizimle alakası yok.
Şöyle Meltem Hanım.
<laughs> Kredi kartına yapılandırma başlıkları yazdı Muhammet Bey tek tek.
<laughs>
Nedir bunlar?
Şu anda en fazla kırk sekiz ay vadeye kadar yapılandırma fırsatımız var Meltem Hanım.
Tamam.
Ve daha önceki yapılandırma vardı ama faiz oranı yüzde dörtler seviyesindeydi. Şu anda yüzde üç nokta on birlik bir faiz var ki gerçekten piyasadaki hem ihtiyaç kredisi için hem araç kredisi için hem de ev kredisi için içerisinde en uygun faiz oranı. Bir de zaten faiz indirim dönemine gireceğiz. Bugün bu hafta Perşembe günü saat on dörtte Merkez Bankası'nın bir faiz kararı var. Onunla beraber düşecektir faizler. Yine burada önemli olan tabii bu şu anda sabit.
Yani bu da mı düşecek? Ha, yüzde üç nokta on bir sabit.
Ama bir faiz indirim bu sabit kaldı ama bir faiz indirim dönemine gireceğiz tekrardan. Şimdi burada hem kart borcu olanlar hem de ihtiyaç kredisi borcunu ödeyemeyen ve gecikmeye sokan. Yani şöyle,
Peki ne kadar süre?
şu anda on Ekim'e kadar. Burada bir detay var Meltem Hanım.
Heh.
Şimdi sizin kredi kartı borcunuz var. Bir asgari tutar ödeniyor. Evet. Siz derken yani halkımıza anlatmak kastediyorum.
E, aynen. An, tamam, anladım.
<laughs> Asgari <laughs> asgari ücret var ve toplam dönem borcunuz var.
<laughs> O kadar harcamadım yok.
Örnek vermek gerekirse toplam dönem borcumuz on bin T L. Ama asgari ödemesi iki bin T L. Biz eğer iki bin T L ödüyorsak biz gecikmeye uğruyoruz. Ödeyemeyen derken de geri kalan sekiz bin T L'ydi.
Yani faize girmiş oluyor.
Daha evet. Daha öncekinde burada ödeyemeyenler yoktu. Mutlak surette bir gecikme olması gerekiyordu. Burada ödeyemeyenler de buna başvurabilecek ya da zorluk çekenler. Ya da bir ihtiyaç krediniz var. Mesela burada temerrüde uğradı. Faiz işlemeye başladı ekstra. Burada siz başvurup bu fırsattan faydalanabileceksiniz. Son başvuru tarihi Meltem Hanım on Ekim. Şimdi burada bir tarihimiz var. on Temmuz'da bu B D D K'nın kararı yayınlandı Meltem Hanım. B D D K'nın kararında şöyle diyor. Başvuru tarihi itibariyle borç bakiyesi diyor. Yani siz belki başvuru tarihine kadar herhangi bir gecikme yapmadınız. Zorlanarak belki kredi kartınızı ödediniz. Ama burada başvuru tarihindeki borcu B D D K demesine rağmen, belirtmesine rağmen bankalar yayınlamış olduğu yönergesinde diyor ki on Temmuz itibariyle yürürlükte olan borç diyor. Şimdi burada bir ayrım var.
on Temmuz'dan sonrasını içermiyor yani.
Bankaların yönergesine göre içermiyor ama B D D K'nın kararına göre içermesi lazım. Çünkü açık bir şekilde başvuru tarihindeki borç diyor. Mesela on Temmuz'da faydalan bu kanun çıktı, B D D K'nın kararı çıktı. Ama biz on beş Temmuz itibariyle başka bir harcama daha yaptık.
Şimdi ben yirmi bir Temmuz bugün diyelim ki ben buna başvurdum.
Bu tarih baz alınmayacak değil mi? Bugün şu yirmi bir Temmuz'a kadar ne harcadıysam o.
İşte
Olması gereken B D D K'nın.
B D D K'nın kararına göre diyor ki başvuru tarihindeki borç neyse onu yapılandıracaksın diyor. Ama bankaların kendi iç yönergesinde şubelerine gönderdiği kararda diyor ki on Temmuz itibariyle dikkate alacaksın. Yani yirmi bir Temmuz'u dikkate almayın diyor. Burada bir ayrım var. B D D K'nın bunu mutlaka düzeltmesi lazım. Çünkü başvuru tarihinde on Ekim'e kadar hala bir harcamamız devam ediyor. Biz iç taleple büyüyen bir ülkeyiz. İşte kredi kartlarımız bir yere şişti. Asgari ücrete tekrar bir ara zam olmadı. İşte bunları düşününce halk hala harcamaya ve kredi kartından borç biriktirmeye devam ediyor. O yüzden B D D K'nın kararına bankaların uymasını telkinde bulunuyoruz. Yine önceki bir yapılandırmamız vardı biliyorsunuz Meltem Hanım. Sene başına bu yapılandırma yapılmıştı. Burada bahsetmiş olduğum gibi sadece temerrüde uğrayan, yani gecikmesi olanlar vardı. Önceki yapılandırmadan faydalandınız. Bu yapılandırmadan da faydalanabilirsiniz. Buradaki ayrım bu.
Peki bir yapılandırmadan kredi kartı ile ilgili kaç kere faydalanabiliyoruz?
Yani şu anda öncekinden faydalandınız, hakkınız bitti. Şimdi on Temmuz itibariyle yeniden yayınlandı.
Ha, bu o zaman yayınlandığı süreçte olan bir şey.
Evet.
Yani öyle ben istediğim süreçte bu yapılandırmadan faydalanamıyorum.
Değil.
Bunu B D D K'nın açıklaması gerekiyor değil mi?
Şöyle, son başvuru tarihimiz on Ekim Meltem Hanım.
Peki öncesi ne kadar süre önceydi?
İşte son başvuru tarihi on Ekim. on Ekim tarihine kadar bir defa başvurmamız gerekiyor.
Onu söylemiyorum. Bundan öncesi ne kadar ya süre önceydi? Bu karar mesela bir sene önce mi alın?
Sene başında, sene başında bir yapılandırmamız vardı.
Ha, sene başında. Tamam.
Sene başı itibariyle bunlar yapılandırıldı. Sene başından bugüne kadarlık zaman zarfında, yani altı ay on günlük bir zaman zarfında ikinci kez geldi.
İkinci kez geldi.
Burada on Ekim'e kadar bir kerelik başvuru hakkınız var Meltem Hanım. Yani toplam borcumuz var. Artık B D D K başvuru tarihini söylüyor. Bankalar on Temmuz söylüyor ama bu süre zarfında on Ekim'e kadar bir kerelik başvuru hakkımız var.
Ben on Ekim'e kadar bütün harcamaları yapıp on Ekim'de yapılandırmaya gidebiliyor muyum yani?
Benim anladığım bu Meltem Hanım ve olması gereken B D K'nın da yazmış olduğu şey başvuru tarihindeki borç bakiyesi diyor. Yani siz on Temmuz itibariyle değil ama bir önceki yapılandırmada da karar ne zaman çıktıysa o tarih baz alındı. Yani olması gereken bence kredi kart limitleri zaten doldu. Eğer bir harcama yapılacaksa bu harcama yapılsın. Bu ihtiyaç kredisi gibi işte tablolarında verdik on iki ay kırk sekiz ay.
E bu rakamlar ne anlatıyor bize?
Şimdi yüz bin T L'lik bir borç yapılandıracaksak Meltem Hanım, vademiz on iki ay.
Tamam.
Aylık ödememiz on bin altı yüz seksen bir T L olacak. Geri ödememiz on iki ayda yüz yirmi sekiz bin yüz seksen bir lira. Yani on iki ayda yirmi sekiz bin liralık bir faiz makul.
Makul.
kırk sekiz aylık bir zamanımız olursa vadede aylık ödememiz çok daha düşüyor. dört bin yedi yüz elli iki T L'ye geliyor. Toplamda ödememiz iki yüz yirmi sekiz bin doksan T L ki bir ihtiyaç kredisi çeksek ya da konut kredisi çeksek ya da araç kredisi çeksek bundan çok fazla bir tutar var. Toplamda burada yüz yirmi sekiz bin liralık bir faiz biniyor. Yine iki yüz bin T L'ye dikkate aldığımızda Meltem Hanım, burada tutarımız iki yüz bin lira.
Vademiz on iki ay. Aylık ödememiz yirmi bir bin üç yüz altmış üç T L. Geri ödememiz toplamda on iki ayda iki yüz elli altı bin üç yüz altmış üç T L. Yani burada çok makul bir faiz oranı var. Toplamda elli altı binlik bir faiz biniyor. Eğer kırk sekiz ay olursa aylık ödememiz dokuz bin beş yüz dört T L, toplamdaki geri ödememiz de dört yüz elli altı bin yüz doksan dört T L olarak karşımıza çıkıyor.
Bu rakam baz alınıyor değil mi? Tüm bu e, şeylerde, borçlarda yüz bin ve iki yüz bin olmak üzere yüzde üç nokta on bir baz alınıyor.
Evet. Tamamında sabit faiz.
Peki o yıl başında, senenin başında dediğinizde faiz oranı kaçtı?
yüzde dört nokta yirmilerdeydi.
O daha yüksekti.
Yani kredi kartı temerrüt faizi oranıyla aynıydı.
Peki şimdi ne değişti? Niye yüzde üç virgül on bir?
İşte vatandaşın ödeme gücü biraz daha artsın diye. Kredi kart limitlerimiz bir hayli arttı. Yani harcamalarımız tekrar yapılandırmaya bir ihtiyaç var. İşte kredi kartı burada en önemlisi yapılandırmadan faydalananlar için bir K K B'de bozulma olmayacak. Hani bankalarda bir sicilimiz var ya, geç ödeme var mı, işte notlarımız var. Yapılandırma yapanlar o notlarından etkilenmeyecektir.
Şimdi yüz bin lira ben kredi çekip mi ödüyorum bu borçların hepsini? Böyle mi oluyor?
İşte en önemli özelliği bu Meltem Hanım.
Yapılandırma.
Siz yüz bin T L'lik bir kredi çekmek için bankaya gitmiş olsaydınız sizin faiz oranınız yüzde üç nokta on bir olmayacaktı, dört virgül yirmi olacaktı.
Şu an o kadar kolay verilebiliyor mu?
Tabii tabii bütün başvuranlar mutlaka yapılandırabilecek.
Yok, yapılandırma için değil, normal ben gideceğim kredi çekeceğim, yüz bin iki yüz bin kolay çekilebiliyor mu bunlar?
İşte
Çünkü hani parasal sıkılaştırma politikası da var ya.
aynen öyle Meltem Hanım. Yani şu anda siz bankaya gitseniz yüz bin lira isteseniz bankası yüz bin T L vermeyebilir. Ama borcum var yapılandırmak istiyorum derseniz mutlak surette yapmak zorunda. Ben senin borcunu yapılandırmıyorum diyemez. Ve bununla beraber de her banka bundan faydalanacak Meltem Hanım.
Peki burada borca göre değişkenlik gösteriyor mu bu rakamlar, yoksa hepsi aynı mı? Yani her ne tutar o altmış binde olsa, yetmiş binde olsa, yüz binde olsa, iki yüz binde olsa yüzde üç virgül on bir baz alınacak.
Herhangi bir tutar bir milyon lira da olsa, elli bin T L de olsa yine toplamda aynı şekilde sabit kırk sekiz ay vademiz, kırk sekiz aya kadar vademiz var.
O zaman bütün borç kapanıyor.
Yani evet.
Ee, bütün borç kapandıktan sonra da böyle bir takvim oluşturuluyor değil mi? Aylık taksiti buna indiriliyor.
Böyle bir evet.
Normalde daha fazlayken şimdi mesela yüz bin liralık borcu varsa yüz bin liralık kredi çekiyor. Yani yapılandırma kredisi çekiyor. yüz bin liralık borç tamamen siliniyor. Yani siliniyor derken sonra yapılandırılıyor.
Evet. Yapılandırılıyor.
yüzde üç virgül on bir baz alınarak aylık ödemesi on bin altı yüz seksen bire düşüyor.
Normal şartlarda
Normal şartlar altında yüz bin lira borcu olanın aylık ödemesi kaç olurdu?
asgari ödemesi elli bin T L civarında. Hmm. Kişi elli bin T L asgari ödemeyi ödemek zorunda kalmaz, kalmayacak. Ne olacak bunu yapılandırırsa? Aylık on bin altı yüz seksen bir T L olacak. Yani geri kalan parayı harcamaya gitmesi değil, geri kalan parayı aslında biz burada tekrardan yapılandırma fırsatı sunulmasını bekliyoruz. O yüzden burada asıl amaç vatandaşın birikmiş borç yükünü hafifletmek ve yeni harcamalara alan açabilmek ve yarısını ödedikten sonra kredi borcunu, toplamda kredi kartı borcunuz yüz bin T L'ydi. elli bin T L ödedikten sonra tekrardan limit artışı isteyebilirsiniz bankadan.
Tamam. Bunu on Ekim'e kadar e, yapabiliyoruz.
Başvuracağız.
on Temmuz'da da açıklandı B D D K tarafından. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, Muhammet.